Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. Mutlu bayramlar diliyorum hepinize. İnşallah dualarımızın, dileklerimizin kabul olduğu bir bayram olsun. Rabbim seneye de Ramazan'a ve Ramazan bayramına kavuşmayı nasip etsin. Rabbim önümüzde Kurban Bayramı var. Hayırlısıyla en güzel şekilde kavuşmayı nasip etsin. Hatta şöyle dua edelim. Rabbim bütün dualarımıza, dileklerimize kavuşmuş bir şekilde Kurban Bayramı'na girmeyi nasip etsin. Gönüllerimizden geçenlerden daha güzelleri olsun hepimiz için. Şimdi bugünün konusu, bu videonun konusu e, aklınızdaki kişinin çevresi sizin hakkınızda ne düşünüyor? E, tabii ki tatlı bir izleyenimizden geldi bu talep. Hmm, sizler de taleplerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Bu arada birinci deste ve ikinci deste arkadaşlar. Birinci deste ve ikinci deste. Ee, hep dedi aklınızdaki kişinin ne düşündüğünü soruyorsunuz. İşte aklımdaki kişi ne düşünüyor, niyeti ciddi mi falan falan. Yakın çevresi ne düşünüyor, benim hakkımda ne hissediyor, ne, beni nasıl görüyorlar, buna bakar mısınız dedi. Enteresan bir konu. E, aklınızdaki kişinin çevresi, özellikle ailesi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Veya aklınızdaki kişiyi nasıl yönlendiriyorlar? E, istiyorlar mı, seviyorlar mı, beğeniyorlar mı? E, veya bu ilişkiyi bozmaya mı çalışıyorlar? Bu soruların cevaplarını arıyor olacağız. Diyelim ve haydi hemen birinci desteğiyle başlayalım. Bu arada sekiz Nisan güneş tutulması vardı. Güneş tutulması ile alakalı ben videolar çektim. Onları kanaldan izleyebilirsiniz. Yine haftalık ve aylık burç yorumlarını da kanaldan izleyebilirsiniz. Bunları hatırlatmış olayım sizlere. Ve bakalım aklınızdaki kişinin çevresi sizin hakkınızda ne düşünmekte? Wow. Enteresan. İki yüzlüler dedi. Aklındaki kişinin çevresi iki yüzlü. Senin yüzüne karşı e, çok seviyormuş gibi davranıyorlar. Ama bir an önce bu ilişkinin bitmesini istiyorlar. Sanki e, bir etnik köken farklılığı var ya da inanç farklılığı var, mezhep farklılığı var ya da e, eğitim durumu farklı ya da çok fazla yaş farkı var. Ama bunu belli etmiyorlar. Çayır yılanı gibi alttan gidiyorlar, böyle su yılanı gibi alttan gidiyorlar. Yüzüne karşı çok iyi davranıyorlar. Ee, en azından e, sorun çıkarmıyorlar. Hani belki çok iyi davranmıyorlardır da kötü de davranmıyorlardır, iyi de davranmıyorlardır, nötr duruyorlardır belki.
Ya da çok iyi davranıyorlardır. Gül, güle oynaya bağırlarına basıyorlardır. Ama içten içe çok ciddi bir şekilde e, ayrılık istiyorlar. Bu işin bir an önce tamamlanmasını, bitmesini istiyorlar. Aklınızdaki kişinin de morali çok bozuk. Bunları size anlatmamış çünkü. Biliyor yani, farkında ailesinin, çevresinin ne düşündüğünü ve size anlatmamış. Bir de e, çevre, e, aile özellikle bunun karşısına e, başka alternatifler getiriyor. Yani o adamı bırak, bak seni şunlar şunlar istiyor. Ya da o kızı bırak, gel sana şu kızları isteyelim. Bak falancanın kızı var, fişmancanın oğlu var. Sürekli size karşı cinsten alternatifler getiriyor olabilirler. Şey, aklınızdaki kişiye alternatif getiriyorlar. Yani sizden ayrılsın, e, onlara gitsin. Başka alternatifler. Aa, çok enteresan. Ama bunu iki yüzlü yapıyorlar yani. Size belli etmeden. Siz de çok sevildiğinizi sanıyorsunuz. Böyle e, aklınızdaki kişinin e, çevresindeki insanlara hediyeler götürüyor olabilirsiniz ya da onlardan hediyeler alıyor olabilirsiniz. Ondan sonra sizi böyle aile toplantılarına çağırıyor olabilirler. İşte düğün, nişan olduğunda davetli gidiyor olabilirsiniz. Ama kesinlikle istenmiyorsunuz arkadaşlar. Bu desteği seçenler. Ay, çok ilginç. Hatta aile bireylerinden bazıları hani e, daha da ayıramazsak son çare muska büyü falan mı yaptırsak diye hacı hoca kovalıyor. Böyle şey açtıranlar var, kitap falan açtıranlar var, böyle fal baktıranlar var aklınızdaki kişinin çevresinde. Yani bunları nasıl ayırabiliriz? Bir bilene sorsak da bir okunmuş üflenmiş şeker mi yedirsek, ne yapsak, bir şeyler yapsak bunlar bir şekilde ayrılsa diye. Aradaki farklılıktan kaynaklanıyor. Hatta e, aklınızdaki kişinin eski sevgililerinden bile medet umuyorlar. Yani keşke ayrıldığı sevgilisinden devam etseydi de bununla beraber olmasaydı diye. Eskiyle, eski ayrıldığı sevgilileri bile devreye sokmaya çalışıyor olabilirler. Burada ben e, sizi kral kraliçe enerjisinde görüyorum. Şeyi seyrediyor musunuz? Ben çok sevdim o diziyi. E, Şahane Hayatım. Orada e, Şebo Reis diyor ya, siz hepiniz ben tek. Şu an tam olarak o pozisyondasınız. Yani aklınızdaki kişinin çevresi hep beraber, siz tek başınıza. Ama kral kraliçe enerjisinde. Tek başınıza ama kral kraliçe enerjisinde. Bir de sizin bu enerjinizden de korkuyorlar. Hem arada e, farklılıklar var. Yani sizin istenmemenizin sebebi arada farklılıkların olması. Dediğim gibi e, inanç, mezhep farklılığı olabilir. E, yaş farkı olabilir, eğitim farkı, meslek farkı, her şey olabilir. Hatta şehir, ülke farkı bile olabilir. E, bir de sizin bu güçlü duruşunuz. Yani e, biz buna baş gelemeyiz diyorlar. Bu çok güçlü birisi. Yani biz hepimiz hep beraber olsak buna baş gelemeyiz. İyisi mi yol yakınken bunları ayıralım. E, burada burada öyle bir çaba da var.
Yani ürkütüyorsunuz insanları. Kral, kraliçe, imparator, imparatoriçe enerjisindesiniz. Fakat e, evli değilseniz evlilik enerjisi görünüyor arkadaşlar. Hatta diyor ki e, evlenirseniz e, bu şeyler, problemler ortadan kalkar. Evli olmayanlar için söylüyorum. Evliler için de e, aklınızdaki kişinin çevresinden uzak durmanız gerekiyor. Yani başka bir mahalleye taşınmak ya da başka bir şehre taşınmak, uzağa taşınmak. E, böyle iç içe vıcık vıcık olduğunuz sürece bu sorunlar devam edecek. E, evlendiğinizde evli olmayanlar evlendiğinizde bu meselelerin azalacağını, yani bu yakın çevrenin artık bu e, şeyi gereksiz umutlarını, böyle boş hayallerini e, bırakacaklarını söylüyor. Evli olanlar da uzaklaştıkları zaman bütün bu e, meselelerden kurtulacaklarını söylüyor. Aklınızdaki kişi tarafından seviyorsunuz ve seviliyorsunuz. Aranızda güzel bir diyalog var. Hatta dediğim gibi çok üzgün. Ne yapacağını bilemez vaziyette. Kafası karışık. Bazen de isyan ediyor. Yani yeter artık ya, bir susun yani. Bir susun, bir bana karışmayın, bize karışmayın. Ben bu kişiyi seviyorum ve onunla beraber olacağım. Arada bir isyan moduna da geliyor. E, ve aklınızdaki kişi de e, çevresinden uzak bir hayat yaşamak istiyor. Yani bu konuda onu yüreklendirirseniz, e, biraz böyle cesaret verirseniz, e, yakın çevresinden uzaklaşmaya dair cesur kararlar alabilir aklınızdaki kişi. Bayağı soğumuş çünkü. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar, aklınızdaki kişinin çevresi e, geçmişte yuva yıkmış. Yani bunlar daha önce de yapmışlar. Bunlar da atasporu. Böyle bir birinden hoşlanmadılar mı ayırıyorlar. E, yani evliyse boşatıyorlar, ayırıyorlar. Böyle sevmedikleri gelinleri, damatları gönderiyorlar. Aklınızdaki kişi de bunu biliyor. Ee, onun için e, artık soğumuş yani. Yakın çevresinden soğumuş. Yani niye diyor insanların hayatına niye karışıyorsunuz? Bir gidin ya, kendi işinize gücünüze bakın yani. Ve başkalarına yaptığınız şeyi bana yapmanıza izin vermeyeceğim. Benim mutluluğuma engel olamayacaksınız. O da güçlü bir duruş sergiliyor. Aklınızdaki kişi de kral kraliçe modunda. Burada biraz maddiyatla alakalı sıkıntı görüyorum ben. Ee, biraz sanki böyle bir e, maddi e, parasal özgürlük e, sıkıntısı var. Çevre o yüzden biraz da müdahale ediyor. Sanki bir e, ortak iş yapılıyor ya da maddiyat açısından yakın çevreye bir muhtaçlık var. E, bir şey var yani. O kırıldığında, e, ekonomik özgürlüğünüzü elde ettiğinizde aklınızdaki kişi bir an bile düşünmez. Bu ilişkiyi bitirir yani. Kesinlikle bitirir ve şu an kara kara düşünüyor. İkiniz de düşünüyorsunuz. Şu an ikiniz de kara kara düşünüyorsunuz ne olacak diye.
Ve e, neticesi imparator, imparatoriçe. Neticede kazanan sizsiniz hayırlısıyla. Ama e, yani enerjiler o yönde çalışıyor. Ama dediğim gibi e, biraz aklınızdaki kişinin cesaretlendirilmesi gerekiyor. Biraz da ekonomik bağlantının kopması gerekiyor. Ekonomik bağlantı kopmadan aklınızdaki kişinin bir ekonomik ilişkisi var yakın çevreyle. O kopmadan, tamamen ekonomik anlamda bağımsız, kendi ayakları üzerinde durmadan bağlantıyı koparması mümkün değil diye gösteriyor. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar Allah'a emanet. İkinci desteği seçen sevgili dostlar, hemen hızlıca başlayalım. Tekrar mutlu bayramlar olsun. Ee, güzel bayramlara çıkalım hep beraber. Kurban Bayramı'na kadar bütün dualarımızın, dileklerimizin gerçek olmasına niyet edelim İnşallah. Kurban Bayramı'nda böyle rahatlamış olarak Kurban Bayramı'na girmeye niyet edelim. Bundan sonraki Ramazanlara, bayramlara kavuşmaya da e, niyet edelim. Rabbimizden murad edelim. sekiz Nisan güneş tutulması ile alakalı e, enerji bakımı yaptım. Kanala yükledim arkadaşlar. Göz atabilirsiniz. Aynı şekilde e, haftalık ve aylık burç yorumlarınızı da izleyebilirsiniz. Bu hatırlatmalardan sonra hemen başlayalım. İkinci desteği seçenler için ve kolektifin niyetine, yakın çevresi, aklınızdaki kişinin yakın çevresi hakkınızda ne düşünüyor? Şimdi aslında sizin iyi bir insan olduğunuzu düşünüyorlar. Ee, ve maddi açıdan da e, bir sıkıntınız yok arkadaşlar. Bu desteği seçenler için söylüyorum. Ee, aslında e, yakın çevre, yani aklınızdaki kişinin yakın çevresi e, ne çok olumlu ne de çok olumsuz. Hani e, size karşı. Yani iyi yanları da var, kötü yanları da var diyorlar. E, siz bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz bu desteği seçenler. Hepiniz için değil ama kolektif olduğu için çoğunluğunuza uyar. E, bir nişandan ya da nikahtan dönmüş olabilirsiniz. Bunu negatif olarak görüyorlar. Yani siz bir hanımefendi de olabilirsiniz, beyefendi de olabilirsiniz ama ciddi bir meseleden dönüş yapılmış. Nişan ya da nikah gibi. E, bunu negatif olarak görüyorlar. Ama diğer taraftan e, ekonomik özgürlüğü olan bir insansınız. E, bir düzenli geliriniz var. E, kendi ayaklarınızın üzerinde duruyorsunuz. Bunu da pozitif olarak görüyorlar. Yardımsever bir insan olduğunuzu düşünüyorlar. Fakat geçmişteki yaralarınızın, e, geçmişte hani o yaşadığınız nişan ya da nikah gibi ayrılıkların olması, onların sizde açtığı yaraların ilişkide sorun yaratacağını düşünüyorlar. O geçmişteki acıların bugünkü ilişkiye yansıyacağını düşünüp endişe ediyorlar. E, çünkü aklınızdaki kişi gerçekten sizi çok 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 seviyor ve hesapsız seviyor. Siz aklınızdaki kişiye göre daha mantıklı ve makul davranıyorsunuz. O duygularıyla hareket ediyor. Siz mantığınızla hareket ediyorsunuz. Bu da onun yakın çevresini endişelendiriyor.
Ee, onu size karşı savunmasız görüyorlar. Yani bu bir şeyler yaşamış, görmüş, geçirmiş, daha aklı başında. E, bizimkisi daha şapşal aşık, hesapsız gidiyor. Galiba sonunda üzülecek. Yani bunu negatif bir durum olarak görüyorlar. E, ve başka alternatif arayışı içindeler de, onu da söyleyeyim. Yani sizin yanınızda e, hani tamam e, oğlumuz kızımız bu kişiyle görüşsün ama e, biz gene de el altından bakıştıralım. Yani başka bir partner adayı bulabilir miyiz? Gene bununla yola devam etsin de hani evli de olabilirsiniz. Hani bu evlilik sürsün de yarın bir gün hani sağda solda elimizin altında alternatif de bulunsun yani. Yarın oğlumuz bu kızdan e, ayrılırsa elimizin altında kız olsun ya da kızımız bu adamdan ayrılırsa baş göz edeceğimiz başka damat adayları bulunsun, aklımızda olsun falan. Bir araştırma halindeler, anlatabildim mi? Yani bir tamamen e, ta- tamam artık oğlumuzu kızımızı e, baş göz ettik, bu işi salalım modunda değiller. Çok enteresan davranışlar sergiliyorlar. Sizin de kafanız karışık. Bir gün iyiler, bir gün kötüler. E, bir gün çok iyi davranıyorlar. Böyle hiçbir problem yok, sorun yok, gayet her şey yolunda gidiyor. E, bir günde uyanıyorsunuz, Allah Allah lafa söze kalıyorsunuz. Biri bir şey söylemiş, dedikodu olmuş, arkanızdan bir şeyler konuşulmuş, kulağınıza geliyor, şok oluyorsunuz. Neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. Enerji size güçlü olmanız gerektiğini söylüyor. Bir de etraftan çok laf taşıyan var. Laf taşıyanlara e, kulağınızı kapatmanız gerektiğini söylüyor. Yani etraftan sağdan soldan e, aklınızdaki kişinin çevresinden size laf taşıyanlar var. Onları dinlerseniz her şeyi kaybedersiniz. Aklınızdaki kişiyi de kaybedersiniz. Kaybetmek istemiyorsanız laf taşıyanları susturun ve hayatınızdan çıkartın. Çünkü e, aklınızdaki kişinin çevresi sizi tamamen negatif görmüyor. Tamam mı? Yani bu e, negatif, yani sizi karşılarına alıp düşündüklerinde negatif tarafı da var, pozitif tarafı da var. Ve e, aslında burada e, sizi negatif görmekten ziyade de endişe var. Yani çocuğumuz zarar görmesin endişesi. Çünkü dediğim gibi siz mantıklı, aklı başında görmüş geçirmiş bir insansınız. Partnere göre. Yani e, partnerin bu ilişkiden veya sizden zarar görmesinden endişe ediyorlar. Bu yani. E, bu, bu da kötü bir şey değil. Her aile, her e, yakın çevre, akraba endişe eder yani. Normal bu. Sizin aileniz de sizin için endişe eder. Bunun, bunun için insanları suçlayamayız ya da sizi kötü gördüklerini söyleyemeyiz bu noktada. Dolayısıyla bu laf taşıyanlar, bu iş bitsin diye uğraşanlar. Onları bir aradan çıkar diyor. Yani hem e, ailesiyle, yakın çevresiyle iletişiminize dikkat edin. Hem de onlarla sizin aranızda laf taşıyanları bir aradan çıkartın. Böyle yengeler vardır ya, yengeler. Dedikodu yapan. <laughs> Onları bir çıkartın. Yoksa kaybedersin diyor. İlişkini kaybedersin diyor.
Bereketli bir enerjidesiniz e, partnerle. Evli olsanız da olmasanız da. Kısmetiniz çok açık. Her ikinizin de kısmeti açık. E, her şeyin yani şu, şu dedikodu modundan bir çıkılırsa, hani şu arada laf taşıyanlar bir aradan ayıklanırsa, siz de biraz e, partnerin yakın çevresiyle iletişim kurarken tavrınıza, konuşmalarınıza dikkat ederseniz, daha böyle hani e, seçici davranırsanız e, ayrılmanız için hiçbir sebep yok. Zaten yakın çevre ayrılık istemiyor. Yakın çevre sizden zarar görmemesini istiyor. O da zaten siz zarar gör, görmeyeceğinize eminim, göstermeyeceğinize. Dolayısıyla her şeyin kolaylıkla akıp gideceğini ve özellikle maddiyat açısından kısmetinizin çok açık olacağını söylüyor enerji. Sizin de kısmetiniz çok açık, partnerin de kısmeti çok açık. Özellikle mal, mülk, arsa, arazi sahibi olmak konusunda. Mesela e, işsizseniz veya iş değiştirmeyi düşünüyorsanız gayet rahat emlak sektörüne girebilirsiniz. Emlak sektöründe illa emlakçılık yapmanız gerekmiyor. İç dekorasyon olabilir, inşaat olabilir. Yani bu işlere girdiğinizde çok başarılı olursunuz. Özellikle partnerle yan yana geldiğinizde, hani kafa kafaya verdiğinizde topraktan toprağa dayalı işlerden bağ, bağ, bahçe, tarla, ev, mülk, iç dekorasyon, dış bina yapımı, inşaat, böyle şeylerden çok güzel paralar kazanabileceğinizi, böyle, böyle bir kapasiteniz olduğunu söylüyor. Bunu da aklınızda bulundurun. Ee, ama kısmetiniz çok açık, onu söyleyeyim yani. E, ve ayrılık olursa şayet e, partnerin çok üzüleceğini, hatta kahrolacağını söylüyor. Partner sizi hesapsız seviyor. Hatta burada gerçek aşıklar kartı verdi yani. Gerçek aşk kartı verdi. Partnerin dünyası başına yıkılır sizden ayrılırsa. Eğer evli değilseniz bugün yarın partnerden bir evlilik teklifi gelebilir. Aile olma teklifi gelebilir. Şu anda bunu düşünüyor. Eee Bütün endişeler ortadan kalkar zaten o zaman. Bütün endişeler ortadan kalkar. Evli olmayanlar için özellikle bir e, evlenme teklifinin gelmesi, bütün endişelerin ortadan kalkması, hayali kurulan yuvanın e, gerçek olması, e, gerçekten çok kısmetli, bereketli bir şey ya. Çok güzel bir şey. Ondan sonra da bırakın herkes konuşsun zaten. Hep sizde şey var böyle, hani ayrılır mıyız evli olmayanlar için? Ayrılır mıyız? Emeklerimiz boşa gider mi? Ee, benim emeklerim boşa gider mi? Zamanım boşa gider mi? Çünkü işte o yakın çevre endişeleniyor ya, hani sizin geçmişte bir ciddi ayrılıklarınız olmuş ya. Bundan da ayrılır mıyım? Bundan da kopar mıyım? Bununla da biter mi? Bunu da sizde de aslında kaybetme korkusu var. Hani e, partner yıkılır da siz de çok sağlam kalmazsınız yani. İşte gene ayrıldım, gene bitti, gene aynı şey oldu. Anlatabildim mi? Ama diyor işte bütün bu endişeler sona erer. E, partnerden evlilik teklifi geldiği zaman. Partneriniz bir hanımefendi de olabilir. Artık hanımefendiler de evlenme teklifi ediyor. Yani en azından şey diyor, aşkım artık evlenelim ya, vakti geldi diyor yani.
Yine teklifi beyefendiler yapıyor ama hanımefendi şöyle bir ortaya laf atıyor yani ben hazırım hadi evlenelim diye. E, böyle bir şey gelebilir yani. Her türlü e, seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Kısmetiniz, bereketiniz, bahtınız çok açık. Partnerin de aynı şekilde. E, etrafınıza bakın tekrar söylüyorum. Aklınızdaki kişinin çevresiyle sizin aranızda laf getirip götürenlere fırsat vermeyin. Yani bu ilişkiyi çürütmeye uğraşıyorlar, yok etmeye uğraşıyorlar. Onları bir aradan çıkartın. Aklınızdaki kişiyle ve çevresiyle doğrudan iletişim kurun. İletişim kurarken de kendinizi doğru şekilde ifade ettiğinizden emin olun. Kelimelerinizi doğru seçin. Onların güvenini kazanmak bu ilişkinin geleceği için önemli. Size güvenmiyor değiller, güveniyorlar. Fakat e, partneriniz için endişe ediyorlar. O endişeyi ortadan kaldırdığınızda çok güzel, mutlu, mesut bir ilişki sizi bekliyor arkadaşlar. Özellikle para açısından çok bereketli ve dengeli bir enerji gösteriyor. Hatta ilerleyen zamanlarda başka bir şehre ya da yurt dışına taşınabilirsiniz. Eğer şu söylediğim toprak emlak işine de girerseniz ilerleyen dönemlerde e, ününüzün, namınızın şehir dışına, yurt dışına kadar gideceğini söylüyor. E, enerjinin o şekilde çalıştığını söylüyor. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar Allah'a emanet ve mutlu bayramlar tekrar.